Herkese merhaba. Pınar ben, Pinuccia'nın Kitapları bloğundan. Bugün size Ocak ayı içerisinde okuduğum kitaplardan, onlar hakkındaki düşüncelerimden ve bende bıraktıkları izlenimlerden kısaca bahsedeceğim. Ocak ayı benim için oldukça bereketli bir aydı. Hem iki üç günlüğüne İzmir'e gitmem hem de aradaki bir haftalık, bir haftalık değil de dört beş günlük iş seyahatim nedeniyle uçaklarda, havaalanlarında bolca vakit geçirdim. Uçaklar ve havaalanları benim en çok okuma yaptığım yerler oluyor seyahatlerim sırasında. Dolayısıyla eğer o ay içerisinde çok seyahat ettiysem okuduğum kitap sayısında da ortalama sayfa sayımda da ciddi bir artış oluyor ki on bir kitapla kapattım Ocak ayını. Hani hedefimin biraz üzerinde. Ortalama seksen dört seksen beş sayfa okumuşum günlük. Bu da benim normalde bir yıl içerisinde yetmiş dört yetmiş beş sayfanın üstüne hiç çıkamıyorum aslında. Onun da üzerinde ama yıl içerisinde bu sayılar aşağıya gelir, normalize olurum. E, baktığımızda aslında Ocak ayında üçü kadın, sekizi erkek yazardan olmak üzere on bir farklı yazardan kitap okudum. Kitapların dördü Türk Edebiyatı'ndan, yedisi e, yabancı edebiyattandı. Okuduğum kitapların üçü öykü, üçü bilim kurgu, fantastik kurgu, üçü tarihi kurgu, birisi popüler tarih ve birisi de anlatı türündeydi. Bayağı zengin bir e, içerikle okumuşum. Şimdi neler okuduğuma sıradan bakacak olursak, iki bin on altı yılının ilk kitabı Serçe oldu. Serçe'yi ben aslında iki bin on beşin sonlarına doğru okumaya başlamıştım. Kitap Ağacı Bilim Kurgu Kulübü kitabımızda Aralık ayı için. Ama ben biraz geciktim okumaya başlamakta ve tan- tamamlamak iki bin on altıya kısmet oldu. Serçe benim Ocak ayı içerisinde okuduğum en güzel kitaptı. Ee, bilim kurgu türünde bir kitap zaten. Ee, ve aslında dünya, şey, şöyle diyeyim, içerisinde dini öğeler oldukça baskın, Hristiyanlıkla ilgili öğeler oldukça baskın, bilimsel öğeler baskın. Dünyaya dünyanın dışından bir sinyal geliyor. Bu sinyalin geldiği yere de dünyadan bir ekip gönderiliyor. Ee, genel kurgu bu. Ve sonrasında da bu ekipte gidenlerden sadece birisi hayatta kalıyor ve o dünyaya dönüyor. Dolayısıyla kitap aslında bu giden ekibin nasıl gittiği, gittiğinde neler yaşadığı, o dönem bir kişinin nasıl sona kaldığı, hani diğerleri bir şekilde ölüyor çünkü. Ve e, bir rahip bu arada dönen, Kapaktaki herhalde. Ee, ve döndüğünde de hiç konuşmuyor rahip. Neden konuşmadığı hakkında. Aslında yorumların çoğunda bu kitap içerdiği dini öğeler nedeniyle Hristiyanlığı, Cizvitliği, misyonerliği biraz fazla ön plana çıkartması nedeniyle eleştiriye uğrasa da bence Hristiyanlık sadece bir araç içerisinde, yani e, din sadece bir araç olarak kullanılmış. Ben bilim kurgusal öğeleri çok çok daha beğendim. Yazarın özellikle bu bilim kurgu romanlarında çok olur. E, işte dünya dışındaki yeri anlatmaya uğraşır, karakterleri ya da yaratıkları anlatmaya uğraşır falan. Onlara çok girmeden işin iletişim kısmına, algı kısmına yoğunlaşması beni çok etkiledi. Dolayısıyla Serçe'ye beş üstünden beş verdim. Okuduğum ikinci kitap iki bin on altı yılında Sait Faik Abasıyanık'ın Sarnıç isimli öykü kitabı oldu. Ee, öncelikle söyleyeyim, ben de bunun Varlık Yayınlarından çıkmış kopyası vardı ama İş Bankası Yayınları'nın Sait Faik Abasıyanık kitaplarından elde ettiği geliri Darüşşafaka Vakfı'na bağışladığını öğrenince kitabın gidip İş Bankası Yayınları versiyonunu aldım. Varlık Yayınları da duruyor ayrıca ve e, onu okudum. Okuduğum ilk Sait Faik kitabıydı. Şimdiye kadar okumadığım, tanışmakta geç kaldığım Türk Edebiyatı'nın en önemli öykücülerinden biri Sait Faik Abasıyanık. Bizim Handan Balioğlu ile Instagram'da başlattığımız Sait Faik Öykü Ödüllü Kitapları Okuyoruz etkinliğinin açılış kitabıydı. Hani ustadan bir kitap okuyarak ödüllü kitapları okumaya başlayalım dedik. Kısacık öyküler, dolu dolu cümleler ve her öyküde yazar sizi o olayın geçtiği yere alıyor, götürüyor, bırakıyor. Tertemiz bir Türkçe, şiddetle öneririm. Üçüncü kitabım yine Türk Edebiyatı'nın klasiklerinden kabul edilen Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası isimli kitabıydı. Bu da iki bin on altıda on altı klasik etkinliğimizin ilk kitabıydı. Maalesef benim hiçbir tat alamadığım, Ocak ayında okuduğum kitaplar arasında en düşük notu verdiğim, beş üzerinden bir buçuktan iki verdim ben bu kitaba. Ve, e, vermek istediğim mesajı tam alamadığım bir kitap olduğunu düşünüyorum Araba Sevdası'nın. Hani böyle etkinlik kitabı olmasa yarıda bırakmayı da düşünebilirdim ama hani başladım artık bitireyim deyip bitirdim. Böyle bu kitabı biz seçerken geçen sene okuduğumuz Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey ve Rakım Efendi isimli romanını, ki şiddetle <laughs> öneririm onu. O çok güzel bir kitap, çok eğlenceli bir kitaptı. Benzer bir tat alacağımızı düşünmüştüm ben açıkçası. Ekipte diğer insanlar da benzer fikirlerdeydi bence. Ama olmadı. Hani bilmiyorum.
Okullarda zorla okutuluyor ya. Ya çocuklar, hani böyle canınız okumak <laughs> istemiyorsa bulun bir yolunu, başka bir kitap seçin. Bilmiyorum, şimdi böyle de ağır konuştum ama hani sadeleştirilmiş bir basım elimdeki. Fatih Altuğ sadeleştirerek yayına hazırlamış. Hani Osmanlıcadan kurtarmış, Fransızca bir sürü cümle var kitapta, ona çeviriler yazmış falan. Çok emek var. Çok düzgün bir baskı bu elimdeki. Hani okumak zorundaysanız iletişim yayınlarının bu baskısını mutlaka alın. Ama olmadı, ben yapamadım. Dördüncü kitabım yine bir öykü kitabı. Bu sefer bir kadın yazardan, Mine Söğüt'ten Deli Kadın Hikayeleri. Bu kitabı da Mine Söğüt'ün daha önce okuduğum kitaplarının her birini ayrı sevmemden kaynaklı olarak böyle o kadar heyecanla başladım ki ya dedim yine çok büyük keyif alacağım, çok lezzetli bir öykü kitabı, ah Mine Söğüt falan. Ama maalesef okuduğum diğer Mine Söğüt kitapları ile birlikte düşündüğümde en az sevdiğim Mine Söğüt kitabı oldu. Diye okuduğum diğer kitaplar Beş Sevim Apartmanı, Şahbaz'ın Harikulade Yılı bin dokuz yüz yetmiş dokuz ve Dolapdere, Kürt Kediler Çingene Kelebekler'di zannedersem. Şahbaz'ın Harikulade Yılı bin dokuz yüz yetmiş dokuz adında da gömülü harikulade bir kitaptı. Beş Sevim Apartmanı'nda korkaraktan eğlenmiştim. Dolapdere gözlerim dola dola okumuştum. Deli Kadın Hikayelerini donuk bir şekilde okudum. E, hikayelerdeki şiddet öğeleri, hani Mine Söğüt'te zaten şiddet vardır kitaplarında. Çok da güzeldir. Hani böyle kimi insanlar hiç sevmez. Ben diğer kitaplarındaki şiddet öğelerini, hani şiddeti sevdiğimden değil ama anlatımı sevdiğimden çok e, beğenerek okumuştum. Bunda o tadı alamadım. Nedenini bilemiyorum. Belki ileride tekrar bir döner okurum. <laughs> Yani o an belki doğru zamanda okumadım bu kitabı. O yüzden çelişkideyim birazcık. Madame Arthur Bey ve Hayatındaki Her Şey miydi? Öyle bir kitabı kaldı Mine Söğüt'ün okumadığım. Onu da bir temin edip okuyacağım. Sonra aradan belki bir sene iki sene geçer. Bu kitaba tekrar bir şans veririm. Çünkü hani Mine Söğüt yazmış ve ben az beğenmiş olamam bir kitabı diye düşünüyorum. Beşinci kitap, her ay ilk kitap Balzac etkinliğimizin, ki ben geriden geliyorum. Aralık ayı kitabıydı. Ben Ocak ayı içerisinde okudum. Louis Lambert. Biz Balzac'ın İnsanlık Komedyası isimli serisindeki kitaplarını okunması tavsiye edilen sırada okuyoruz. Bu serideki üçüncü kitap Türkçeleştirilmişler arasında. İkinci kitap Köylü İsyanı'nı bitirene kadar ben o kadar zorlandım ki Balzac'la ilişkimi gözden geçirme iki bin on altı okuma hedeflerimden biri oldu. Louis Lambert'i de okusam mı okumasam mı diye tereddütteydim ama Bu Balzac etkinliğinde bizimle birlikte okuyan sevgili Rukiye kitabı okumamı tavsiye etti. Köylü İsyan'ı o da okumuştu. Onun gibi değil, merak etme, hani bu gidiyor en azından dedi. Hakikaten de gitti. Louis Lambert isimli bir karakter hakkında gene e, dönemin Fransa'sında. Hani böyle <laughs> Balzac'la hala sıkıntılarımı tam çözebilmiş değilim. Dünya edebiyatının bu kadar önemli bir yazarının kitaplarını daha rahat okumak istiyorum ama olmuyor, zorlanıyorum. Şimdi sıradaki kitap Mutlak Peşinde. Yine Rukiye dedi ki Mutlak Peşinde de bambaşka bir Balzac görüp keyif alacaksın. Ama böyle ilk hedef Louis Lambert okuyayım da hemen Mutlak Peşinde'yi okuyayım da olmuyor. Yani bir türlü böyle diyorum tamam araya bir üç beş kitap girsin. Balzac'la tekrar bir o, te, o zaman bir araya gelelim. O yüzden bakalım Şubat ayında Mutlak Peşinde'ye bir fırsat vereceğim. Balzac'la şimdilik devam ediyorum yola. E, altıncı kitap İthaki Yayınları'nın Bilim Kurgu Klasikleri serisinden çıkan ikinci kitap Kıyamete bir Milyar Yıl. Sovyet döneminin bilim kurgu yazarları Arkady ve Boris Strugatsky kardeşler tarafından yazılmış bir kitap. Açıkçası ben bu kitabın niye bilim kurgu diye sınıflandırıldığını anlamadım. Hani bence bu biraz böyle speküle-, spekülatif kurgu, biraz polisiye, dedektiflik, böyle gizemli öğeler falan öyle bir şey. Yani hani bilim adamları var bir sürü kitapta. Bunlar böyle bir takım e, deneylerinde, yaptıkları çalışmalarda tam sonuca ulaşacakları sırada sürekli bir şeyler oluyor hayatlarında ve bir türlü yol alamıyorlar. Yaptıkları çalışmalar yok oluyor, kayboluyor, birileri geliyor, yaptıklarını değiştiriyor. Ya bir, bir sürü anlamlı anlamsız olayla adamların bilimsel olarak yol almaları engel oluyor. Bir güç engel oluyor. Bu gücün de ne olduğunu anlamıyorsunuz, öğrenemiyorsunuz kitabın sonunda. Şimdi böyle <laughs> anlatınca size bilim kurgu gibi geldim bilmiyorum. Yani bu kitabın içindeki bilim kurgu kısmı karakterlerin bilim adamı olması ama yani karakter bilim adamıysa kitap niye bilim kurgu olur? Açıkçası kitapla ilgili çok araştırma yapmadan da böyle geniş geniş konuşuyorum ama hani sadece okuduktan sonra bende bıraktığı iz bu şekilde. Belki bu dönemin, hani Sovyet döneminin bu Rus yazarlarını araştırsak biraz daha farklı bilgilere de erişebilirdim ama bilemiyorum, bence yani klasiktir belki Rus edebiyatı için, Sovyet edebiyatı için. Ama bilim kurgu mudur? Niye? Anlamadım. Ursula Le Guin falan çok beğenmiş kitabı ya demiş böyle. Bu kardeşlerin biri Gogol'den, Gogol'ün kanından geliyor, biri Çehov'un kanından geliyor. Böyle karmanlamışlar falan.
Bilemedim ya. Bilim kurgu değil bence. Ayın yedinci kitabı e, Kitap Ağacı Ankara'nın Ocak ayı konuğu olacak olan ama sonra bir sebepten buluşmanın ertelendiği konuk yazar e, Ali Çimen'in Tarihi Değiştiren Diktatörler isimli kitabıydı. Ben bu tip popüler tarih kitaplarını bir dönem çok okumuştum. Üniversite yıllarımda özellikle. Zevkle alırdım. Baktım Ali Çimen de bu konuda bayağı çalışmalar yapmış bir insan. O yüzden diktatörlerle bir başlayalım dedim. Diktatörlere de bir ilgim var çünkü benim. Ee, ama şimdi popüler tarih kitaplarında çok referans olmaz da bunda da neredeyse hiçbir referans yok. Yani ilk başta o eleştiriyi yapayım. Kitapta bir sürü tarihi bilgi var. O öyledir, bu böyledir, şu şöyledir. Bu bilgilerin hiçbirine referans verilmemiş durumda kitapta. Hani iyi kötü bir kaynakça beklerdim açıkçası arkada. Öyle bir şey yoktu. Onun dışında hikayeleştirme kısmını, yani atıyorum Stalin'i anlatıyor. Stalin dönemini öğrenmek istiyorsanız çok güzel hikayeleştirmiş. Hani böyle bir kurgusu yok, öyle değil. Tarihsel bilgiler var, gelişmeler var, olaylar var, kutular içinde ayrıntı bilgiler var falan. Böyle bayağı e, zengin zengin anlatmış. Ben de iki tane e, iz bıraktı bu kitap. Üç tane aslında. Bir, Stalin dönemini okurken çok uzun zamandır okuma listemde olan ama okumadığım, yani hiçbir kitabını okumadım aslında yazarın, Alexander Solzhenitsyn'i okuma listemde biraz yukarı almam gerektiğini e, tekrar fark ettim. Stalin kısımlarını okurken kitabın. Hitler ve Mussolini ile ilgili kısımlarda elimde bir sürü okunmamış İkinci Dünya Savaşı temalı, ilgimi çok çeken bir savaştır benim İkinci Dünya Savaşı. Özellikle lise, üniversite yıllarımda bir sürü o döneme ait kitap okumuşluğum var. Hala da gördükçe, denk geldikçe alırım. Elimde de bayağı bir okunmamış var. Oradan bir e, kitap alayım dedim. Hatta bunlara bakarken e, aklıma da şöyle bir şenlik kategorisi geldi. Bir kategori de burada açıklamış olayım. Bahar şenliğine bu kategoriyi koyacağım. Okuma şenliğine. E, önemli bir dünya olayı üzerine, yaşanmış tarihi olay üzerine yazılmış bir kitap okuyun. Örnek İkinci Dünya Savaşı üzerine. Kitabın roman olması gerekmiyor. Düz tarih kitapları da okuyabilirsiniz. O tarihsel olay baz alınarak kurgulaştırılmış kitaplar da okuyabilirsiniz. O tarihi olay baz alınarak yazılmış alternatif tarihi e, kurgu romanları oluyor. Onlardan da okuyabilirsiniz. Aklıma böyle bir şey geldi. Böylece kendim de İkinci Dünya Savaşı kitaplarımdan bir tane okumuş olacağım.
Ee, yani o yüzden bu kitaba da bu arada beş üzerinden üç verdim. Hızlıca okunuyor. Aklınızda bir şeyler kalıyor. Özellikle Afrika tarafındaki diktatörlerle ilgili çok enteresan şeyler okudum. Hani tavsiye eder miyim? Eğer tarihe merakınız varsa yormadan sizi e, iyi kötü bir tat verecek bir kitap. Ama öyle çok derin bir şey değil. Sekizinci kitabım John Steinbeck'ten Cennet Çayırları. Bu kitabı iş için Londra'dan New York'a giderken uçakta okumaya başladım ve şöyle bir anısı oldu. New York'ta pasaport kontrolüne girerken bu kitap da elimdeydi. Zaten elimdeki gördüğünüz gibi Varlık Yayınları'nın bin dokuz yüz yetmiş baskısı küçücük. Hani pasaporttan az büyük bir kitap baktığınızda eni boyu. Tabii pasaport da şöyle üstte duruyor. Ben pasaportu uzatırken şey kitabı gördü polis memuru. Aa dedi, bu dedi ne baktı, ne bu hangi Steinbeck'in hangi kitabı falan, neyse hangisi olduğunu söyledim. Ondan sonra ya bu kaç baskısı dedi. Herhalde bayağı eski göründü şu baskı ona. Ben de o sırada bilmiyordum. Sonra baktım dedim bin dokuz yüz yetmiş baskısı. O kadar da eski değilmiş ya dedi adam. Ondan sonra neyse kendisi çok severmiş John Steinbeck'i. Onun üstünden biraz sohbet ettik, konuştuk falan. Normalde zaten çok sıkıntı yaşamıyorum iş nedeniyle gittiğim için ama bunda böyle bayağı sohbetli, muhabbetli giriş yapmış oldum Amerika'ya. Ha. Bu hikaye kısmıydı tabii. Biraz kitaptan da bahsedeyim. John Steinbeck hakikaten benim şu an aynı anda okumaya çalıştığım üç klasik yazarı arasında. Dostoyevski, Balzac ve Steinbeck. Okunması en kolay yazar açıkça. Tabii dönemlerin de etkisi var. Bu yazarların hepsi aynı dönemin yazarı değil. Ee, çok karşılaştırılabilir değil de olsun yine de. Ee, kitaplarında betimlemeleri çok tadında bırakan, sizi ortama alan götüren bir aileden bahsediyorsa siz de sanki o aileyle birliktesiniz. Adamlar yemek yiyorsa siz de masadasınız yani. Öyle güzel yalın anlatan bir yazar. Bu kitabında da Cennet Çayırları'nda da Cennet Çayırları aslında Kaliforniya'da bir vadinin adı. Orada yaşayan ailelerin hayatlarından anlatan öykülerden oluşuyor bu kitap. Uzun öykülerden oluşuyor. Ee, zaten e, bunu ben araştırdığımda da şeyi görmüştüm. Özellikle bu kitabıyla Steinbeck e, bireysel ferdi betimlemeler yerine bir topluluğu, bir grubu betimlemede zirveye çıktığı kitaplardan birisiymiş bu. Yazarın yayınlanmış üçüncü kitabı zannedersem bu. Evet. E, dolayısıyla ben de çok keyif alarak okudum. Bu önerebileceğim Steinbeck kitaplarından biri. Hoş şimdiye kadar Altın Kupayı ve Al Midilli'yi okumuştuk. Bu da üçüncü kitap Cennet Çayırları. Hani önermeyeceğim kitap yok arasında. Güzel.
Bir sonraki kitabım, bu ay okuduğum kitaplar arasında kapağı en güzel olan kitap bence Cadı Avcısı. E, yabancı yayınlarından çıktı. Bizim kitap oburları olarak muhtemelen Şubat ayının ilk haftasında blog turunu yapacağımız, yani bu konuda, bu kitap hakkında blogda ya bir yazım veya bir videom olacak. Ne olacağına henüz karar vermedim. Bir kitap, tarihi fantastik türünde bir kitap. Cadı Avcısı, hakikaten cadılar var kitabın içerisinde. E, fantastik öğeler de var tabii. E, Cadı Avcısı üçlemesinin ilk kitabı Virginia Bowker'in kitabı. Ben e, bunu gene uçaklarda, havaalanlarında okudum. İngiltere'deyken bu kitap da elimdeydi. E, şeydeyken, Heathrow'da beklerken. Ve olaylar da İngiltere'de geçiyor. Hani o ara açıdan kitabın mekanıyla okuduğum mekanı eşleştirmiş oldum az çok. E, ben severek okudum. Hani e, içinde gene bir şey bu genç yetişkin türünde, dolayısıyla on altı yaşında bir kızımız var yine. Ondan sonra böyle bir aşk meşk durumları var yine. Fantastik öğeler var. Güç, böyle işte insanüstü güçler, cadılar. Böyle aşk üçgenleri falan olacak yani yolda. Dolayısıyla işte ihanet var içinde, kara büyü var, o var, bu var. Böyle genç yetişkin romanlarında bulabileceğiniz her çeşit öğenin olduğu ama içerisine serpiştirilmiş tarihi öğelerden kaynaklı olayların e, geç, on dördüncü yüzyıl mıydı? on beşinci yüzyıl İngiltere'sinde, İngiltere'sinde geçmesinden kaynaklı benim ayrı bir keyif alarak okuduğum kitap oldu Cadı Avcısı. Kapağı da her videoda <laughs> gösteriyorum, yine göstereyim. Şöyle de şahane gerçekten kitap böyle. Şöyle kapağını açayım size. Ah, görüyorsunuz her şey şeffaf kılıfın üzerine işlenmiş durumda. Yabancı yayınlarına böyle güzel kapakları Türkiye'ye getirdiği için tekrar teşekkürler ve tebrikler. Bu ay okuduğum onuncu kitap aslında hiç aklımda olmayan, okuma planımda kesinlikle yer almayan, hep bu <laughs> havaalanlarındaki beklemelerden dolayı e, elime geçen bir kitap oldu. Uçak beklerken Heathrow Havaalanı'nda İngiltere'de su almak için W H Smith'e girdiğimde film adaptasyonu e, yolda olan kitaplar diye W H Smith içinde kitaplar öyle bir bölüm yapmışlar. The Revenant'ı gördüm. Revenant'ın filmine gidecektik zaten, eşimle planlamıştık. Ondan sonra ben kitabı görünce tabii hemen aldım. Üstüne daha filme gidemedik. Çünkü benim bu kitabı okumam gerekiyordu. Kitabı okumayı iki gün önce bitirebildim. Ve e, eşimin işlerinden dolayı da hala gidemedik. E, filmini izleyince bir kitap film karşılaştırma videosu yapmayı düşünüyorum. Okurken Keyif aldım. Şimdi bir insan hani kendi ana dili dışında bir dilde okuyabildiğinde bunu yapabilme şansı olanlar iyi anlayacaktır beni. Ayrı bir keyif alıyorsunuz yani, aa okudum, anladım, ne güzel falan. Ondan sonra ikincisi çok fazla doğa tasviri olan bir kitap bu. Yalnız bir adamı anlatıyor zaten. Herhalde çoğunuz izledi filmi. Onun verdiği mücadele, işte hayvanlarla bir ayı saldırıyor adama, ana karakter Hugh Glass. Hugh Glass ayı saldırısına uğruyor. Ondan sonra işte ölümden dönüyor, ihanete uğruyor, yalnız bırakılıyor, ölüme terk ediliyor. Sonra kendi başına yollara dökülüyor. O arada karnını doyursun diye neler neler yapıyor. Hayvanlarla mücadele ediyor, doğa şartlarıyla mücadele ediyor. Bence çok güzel anlatılmış. Bunun ne kadarı filme nasıl aktarılmış çok çok merak ediyorum. İzledikten sonra bir video yayınlayacağım. Benim altı günde okumayı <laughs> bitirdiğim, günde elli sayfa falan okudum ve bitti bir kitaptı. Sevdim mi? Sevdim. beş üzerinden dört yıldız verdim. Ve ayın son kitabı, aslında on kitapla ayı kapatacakken her şey dün bu incecik kitabın elime geçmesiyle oldu. Göğü Delen Adam oldu. Göğü Delen Adam, sevgili kitap dostlarım Dilek ve Erel'in bana öve öve bitiremediği, çok sevdiklerini anlattıkları, bin bir kitap listesinde yer alan, dünyayı bir Kızılderilinin gözünden, bir Kızılderili'nin kelime haznesinde yer alan kelimelerle e, anlatan bir kitap. Yani doğayla iç içe yaşayan bir insan, hiç bu bizim yaşadığımız doğa dışı ortam diyeyim, her şey yapay etrafımızdaki çünkü, yapay ortama gelmemiş bir insan, hiç görmemiş bir yetişkin bizim dünyamıza gelirse ve gördüklerini kendisi gibi hep doğayla iç içe yaşamış kabilesindeki diğer insanlara anlatmak isterse nasıl kelimeler, nasıl betimlemeler kullanır, nasıl anlatır onu anlatıyor. İncecik bir kitap. Dün başladım, bugün bitirdim. Normalde bence çok keyif alınacak bir kitap. Şiddetle öneririm. Kitap hakkında çok fazla araştırma yapmayın, okumayın. Yani öncesinde kitabı direkt alın okuyun. Bence sizi şaşırtacak, gülümsetecek, üzecek bir sürü detay var bu kitapta. Fakat Dilek ve Eral benim kitabı seveceğimi çok düşünerekten bana öyle bir detayla anlattılar ki bu kitaptaki adamın tasvirlerini. Ben okurken zaten neyle karşılaşacağımı biliyordum. Ha o da öyle zaten, bu da böyle, şuna da şöyle diyecek. Aa bunu derken şunu kastetti falan. Hızlıca okudum. O yüzden alabileceğim keyif biraz sınırlı kaldı. Çünkü içerisinde kitaba ilişkin duyacağım merak öğesi tamamen yok olmuştu.
Yani buradan yanlış anlaşılmasın. Kesinlikle ne Dilek'e ne Erel'e kızıyorum ama e, onlar çünkü hani yeni okumuşlardı kitabı ve büyük bir şevkle, zevkle hani sen de oku seversin diye güzellikle anlattılar bana. Ben de hemen üstüne alıp okuyunca e, şey oldu. İçindeki heyecan, merak ölünce kitabın içerisinde gizli olan e, beklediğim keyfi alamamış oldum. E, ama normalde ya ben o yüzden çok yüksek bir not veremiyorum kitaba. Bu benle alakalı bir şey. Bence bin bir kitap listesinde olup e, listede yer alan diğer kitaplara göre çok farklı bir türde, anlatı türünde bir kitap bu. Lacivert Kitaplar serisinden çıkmış Ayrıntı Yayınları'nın. E, bu kitabı bence sizler alıp okuyun. Dediğim gibi çok araştırmadan ne hakkında olduğunu, hani benim burada anlattığım kadarı yeterli bence. Alın okuyun. E, hızlıca okuyacaksınız. Zamana yayarak okuyabilirsiniz. Olay zaten bir şey değil, bu bir roman değil. Dolayısıyla keyif de alırsınız. Kütüphanenize enteresan bir e, çeşitlilik katacaktır bu kitap. O yüzden okumanızı tavsiye ederim. E, benim iki bin on altı yılı Ocak ayında okuduğum kitaplar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kendim açı, kendi açımdan çok verimli bir ay geçirdim. Umarım anlattıklarım size de bir nebze fikir verir. Olumlu veya olumsuz yönde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.